Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2 oynayacağız. Hemen Shadow Fight 2 oyununa girelim. Ben bir 2-3 kere oynadım. Hemen şuradan deneyimini 2 yıldız şuradan biraz eşya aldım. İlk başta bu kılıç gelmişti. Ben ikinci kılıçtayım. Bu arada oyunu hileli yükledim. Bakın her şey 1 lira. Hemen turnuvayı seçip kavgaya basalım. 10 saniyede falan yeneceğim. Tam böyle vurabilsem. Yok ya. Değil mi? Vuramıyoruz. Şöyle öldü mü? Hayır. Ve öldü. Bu kadar basitti arkadaşlar. Hemen ikinci rounda geçtik. Ha, ilk başta vuruyor ya. Oo, çok iyi vurdu. Ya of ya. Hadi be. Hı be, sonunda öldü. Bakalım 6 50. Bakalım daha kaç? 160 190 hala kolay. Direkt KG diyoruz. Tron Tron Tron. Tron ne? Kılıcını yalıyor. Of ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tam vurabilseydim ölüyordum. Beni biraz zorladı. Ve küçücük bir canı kaldı. Ve öldü. Hemen 74 saniye kala. Round 2'deyiz.
Hala yenildim ya. Oha. Çok fazla can götürdü. Ne oluyor? Ben bir tane düzgün vurabilsem belki. Hah be. Sonunda. Şimdi yeni profil. Yeni seviye. Sonra tamam. Hemen kılıçlardan yeni kılıcımızı alalım. Oo, koni şapka. Hemen alalım. 1 liraydı gördüğünüz gibi. Buradan yeni kıyafet gelmiş. Hemen alalım. Buradan kılıç gelmiş mi? Evet, o da gelmiş. Onu da aldık. Şimdi LN X'te dövüşeceğim. O da kolay. Hemen tuğla. Bu arada ben ilk adamı yendim. İsmi Şin. Tuğla bunun ismi de. Şu elindeki çelik çöpten ben çok seviyorum. Şimdi yendiğimde mesaj atacak ya, nasıl oldu. Senin gibi küçük bir şey beni nasıl yendi diyecek. Ama yine de biraz zor ya. Şaka gibi. Bana hiç vurdu mu? İnşallah perfect yapmış. Ya vurmuş bana. Bir şey vurdurtmamaya çalışıyor. Ha, vurdu ya. İşte bu. Öldü. Bunu da vurdum mu? Oo, küçücük canım. Yes.
Öldürdüm. Küçücük canı kalmıştı. O 100 yıldız verdi. Ben anlamıyorum. Senin kadar küçük bir şey beni nasıl yenebilir? Düelloya her 4 saatte bir girebilir. Düellolarda size verilen ekipmanları kullanmak zorundasınızdır. Tamam, sonra. O düello gelmiş. Ben kılıçlara gireyim. Hah, yükseltebiliyoruz. Yükselt. Hayır, yanlışlıkla elmas verdim. Ha, fullendi. Zırhımızı da fulleyelim. Acaba LNX'te ılgın mı olacak, zor mu, kolay mı? Her şeyi fulllediğimizde. Hemen. Bu arada arkadaşlar 1 saniyede geliyor. Bakın burada yükseltme zamanı 0001. Yükseltiyorum ve geliyor. Maç bir şuradan çık. Hemen LNX'e bakıyoruz direkt. Aa, ılgınmış. Şey bitti, enerji bitti. İnternete bağlı olmamız lazım. Hemen Wi-Fi'yi açıyoruz. Hemen bağlandı. Tamam. Kavga. Al. Hemen 5 elması yeniden doldur. Kendisi bize 5 elmas verdi. 5 elması geri verdik ona. Bu elmasımız 15'ti, 20'ye yükseldi. Geri 15'e düştü. Çok karlıyız. Bu arada video kaç dakika durmuş? Oo, verdiği kılıca bak. Ama çok da iyi değilmiş yani. Ama kafama vurdu. Benim kaskı, ha, kaskı da kendisi veriyormuş. Ve böyle işte bu. Böyle vurdu. Küçücük bir canım kaldı. Ve o da öldü. İkinci round var mı? Evet, varmış. Keşke ikinci roundda da başka bir kılıç verse. Hadi. Vuramıyorum bir türlü. Verdiği kılıç çok kötü.
Baksanıza. Hiç değmiyor bile. Oo, elindeki kılıçları düşürdü. Ya, o iyi oldu. Hala adam canavar gibi dövüşüyor. Oho. Canımız neredeyse eşit. Bir de düelloda kolaydı. Abo. Hadi be, yenmeme izin ver. Bir tur daha dövüşmeyek. Of. O bizi yendi ya. Bir tur daha kötü bir tane kılıçla dövüşmek zorundayız. Böyle. Böyle. Ya vursaydım çok iyi olurdu zaten. Bari o kılıçlar bende olsaydı. Oo. Şöyle vurdum mu? Bir daha ve öldü be. Sonunda. Bir kez beni yendi ama sadece. 2 yıldız verdi. Niye? Kilitlendi tabii ki de. İptal edelim. Şuradan interneti yeniden kapatalım. Ha, açtık yanlışlıkla. Boş ver. Açık kalsın. Lanes ılgın turnuva kolay. Hemen turnuvadan. Hadi çok bekledik. Ha? Şimdi nasıl yeneceğim? Perfect yaptım. Adam hiç bana dokunamadı. Yazık. Hadi be. Arkadaşlar ben burada kapatıyorum videoyu. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.